Birkaç tane tuzak göstereceğim arkadaşlar. Şimdi hadi başlayalım arkadaşlar. Şuradakinden başlayalım arkadaşlar direkt. Arkadaşlar burada bir tane şey yaptım arkadaşlar. Bunun içine böyle TNT yaptım arkadaşlar. Şöyle bir şey arkadaşlar. Hatta şu iki yere de TNT koyalım, daha güzel olur. Yok, doluymuş burası, şey var. Hatta orayı kırıp koyalım işte. Heh. Arkadaşlar. Şimdi ben TNT koyacağım oraya yine. Arkadaşlar. Arkadaşınıza bir tane arkadaşlar. Arkadaşınıza diyeceksiniz ki mesela. Kanka sana ben bir tane dolap yapacağım. Bu dolabı benden başka kimse bilmiyor diyeceksiniz arkadaşlar. Sonra onu evden göndereceksiniz. Diyeceksiniz ki sesli de çalışamam diyeceksiniz. Arkadaşlar o da gidecek arkadaşlar. Sonra gireceksiniz böyle. O arkadaşlar eve geldiğinde baktığında eve bakınca dın dın dın. Ve arkadaşlar burada da arkadaşınıza arkadaşlar şöyle bir tane şaka yapabilirsiniz. Kargo şakası arkadaşlar, diyeceksiniz ki ben kargoyum diyeceksin. Yok. Sana bir gün yarın kargo gelecek diyeceksiniz arkadaşlar. Onun evine arkadaşlar kargo etrafı kargo yazılı bir tane tuzak kapısı yapacaksınız. Onun altına da şey. Sonra arkadaşlar o arkadaşlar evisine gelince bunu açacak. Aa, niye olmadı? Niye olmadı? Böyle düşmesi gerekiyordu. Yok, bu olmadı arkadaşlar. Ya yine mi tuzağa yakalandı? Neyse. Sonra göstereceğim. Arkadaşlar buraya da bir tane arkadaşlar sandık koyuyorsunuz. Tuzaklı sandık. Buraya kum koyuyorsunuz. Şimdi arkadaşlar saf gibi gidelim. Ya bu ne ya? Tamam arkadaşlar, özür dilerim. Şimdi arkadaşlar gelelim. Aa, ben fakirim ya. Belki bunun içinde 100.000 tane elmas vardır. Kendime elmas villa yaptırırım. Hemen bakmalıyım içine. Ve baktığında dındırın. Güzel miydi arkadaşlar? Güzelse arkadaşlar bir beğeninizi atarsınız ya. Bir beğeninizi alırım arkadaşlar. O kadar yaptım yani. Arkadaşlar burada da hayvanlara yapabileceğiniz bir tane tuzak. Böyle giriyorlar arkadaşlar. Bir daha da böyle çıkamıyorlar arkadaşlar. Zıplayınca çıkabilirler aslında. Ben çıkabilmiştim bir kez. Oha lan. Neyse. <laughs> Kırdık bunu da. Arkadaşlar buradaki de hayvanlara ve kendi arkadaşlarınıza doğru bir şey. Şuraya da bir tane yapmaya çalışmıştım. Kapıyı buraya kapatmıştım değil mi? Aynen. Bakın. Ha, şey yapmadım. Neydi? Şuradan.
Şunu alıyoruz. Şuraya şöyle koyalım. Arkadaşınız giriyor. Bu da arkadaşlar size doğru yaklaşıyor. Arkadaşınız çok korkuyor arkadaşlar. Böyle bir şey. Arkadaşlar yani arkadaşınıza troll yapmak istiyorsanız benim en çok sevdiğim bu arkadaşlar. Ama bu biraz daha uzağa fırlatsaydı daha güzel olurdu arkadaşlar. Burada da arkadaşlar böyle yaklaşıyorsunuz ve bir daha sonsuza kadar çıkamıyorsunuz. Bakın ne yaparsam yapayım çıkamıyorum. Aslında yaratıcıdayken çıkabiliyoruz. Nasıl çıkabiliyoruz? Uçarak bakın. Uçuş hızı. Noob mesela bir tane girdi. Hatta buraya sandık koyarsınız. Şeyi biraz daha büyütürsünüz. İnanç oranını. Gördüğünüz gibi böyle bir şey arkadaşlar. Yani bir sürü, yani 3 yok 5 tane tuzak gösterdim arkadaşlar. 6 6. Yani 6 tuzak gösterdim arkadaşlar. Beğendiyseniz arkadaşlar yani bir beğeninizi alırım arkadaşlar. Yani abone olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.